Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Tüm dünya diken üstünde, İngiltere'den Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, Türkiye özellikle gıdanın güvenli geçişini sağlamak için temel deniz yollarını yeniden açarak tahılın çıkarılmasına yardımcı olma çalışmalarımızda hayati bir stratejik ortaktır dedi. Bakan Truss, resmi temaslarda bulunmak üzere Türkiye'ye yaptığı ziyaret kapsamında Ankara'nın önemli yapılarından Atakule'yi arkasına alarak Ukrayna'daki tahıl kriziyle ilgili mesaj verdi. Videolu mesajı Twitter'da paylaşan ve gıda asla savaş silahı olarak kullanılmamalı diyen Truss, ancak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in güçlerinin limanları kapatması ve dünya çapında tahıl ihraç edilmesini durdurmasıyla Ukrayna'da bunu gördüklerini belirtti. Truss, tahıl krizi sorununa çözüm bulunmasına yardımcı olmak amacıyla Ankara'da olduğuna işaret ederek sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye özellikle gıdanın güvenlik geçişini sağlamak için temel deniz yollarını yeniden açarak tahılın çıkarılmasına yardımcı olma çalışmalarımızda hayati bir stratejik ortaktır. Durum acil, sorunun büyümesine izin veremeyiz. İngiltere, Türkiye gibi müttefikleri ve ortaklarıyla bu sorunu çözmeye çalışırken çalınmadık hiçbir kapı bırakmayacak. Vladimir Putin'in korkunç savaşından zarar gören herkese yardım etmek için birlikte çalışıyoruz. Emtia piyasasında buğday fiyatının aylık bazda dört ay süren yükseliş eğilimi Haziran'da yerini düşüşe bırakırken, ayın bitmesine bir hafta kala yüzde on dörde yaklaşan değer kaybı dikkati çekiyor. Mart ayında Rusya-Ukrayna savaşının tedarik sorunlarını gündeme getirmesi ve yükselen enerji fiyatlarının etkisiyle uluslararası piyasalarda rekorlar kıran ve on üç virgül altmış üç dolarla tarihi zirvesini gören buğday fiyatları on doların altına geriledi. Ukrayna-Rusya savaşı dolayısıyla dünyanın buğday ambarlarından biri olan bölgede arz şoku yaşanacağına ilişkin beklentiler buğday fiyatlarını rekor seviyeye çıkarmıştı. Söz konusu artışta Ukrayna ve Rusya'dan buğday ihracatının durma noktasına geleceğine dair endişeler etkili olmuştu. Ülkelerin jeopolitik risklerle birlikte korumacı politikalar uygulamaya başlaması da fiyatlardaki artışı tetikleyen önemli unsurlar arasında yer almıştı. Analistler, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle buğday fiyatlarında görülen artışın, Orta Doğu ve Afrika'da gıdaya ilişkin kıtlık olacağı konusunda endişeleri artırdığını belirtti. Diğer taraftan artan enerji maliyetleri de fiyatlar üzerinde yükseliş baskısı oluşturdu. Bu yılın ilk yarısında buğdayda görülen sert hareketlere karşın son zamanlarda buğday fiyatlarında görülen düşüşler dikkati çekiyor. Emtia piyasasında buğday fiyatının aylık bazda Şubat'tan beri devam eden yükselişinin bu ay yerini düşüşe bırakması öngörülüyor. Küresel çapta agresif bir şekilde sıkılaşan para politikalarının resesyon endişelerini artırmasıyla emtia piyasasındaki düşüş eğilimi sürerken buğdayda da belirgin satışlar oldu. Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin endişeler devam etse de bu ülkelerden tahıl ihracatının tekrar açılmasına yönelik girişimlerle tarım emtiaları üzerinde satış baskısı arttı.
Chicago Ticaret Borsası'nda aylık düşüşü yüzde on üçü, haftalık düşüşü ise yüzde onu aşan buğday fiyatı bugün de yüzde sıfır virgül altı azalışta dokuz virgül kırk üç dolar seviyelerine seyrediyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova'nın Ukrayna tahılının yabancı gemilerle çıkarılmasını sağlamaya hazır olduklarını belirtmesiyle de buğdaya yönelik arz endişeleri azaldı. Rusya merkezli tarım danışmanlığı Sovekon'da Rusya'nın iki bin yirmi iki buğday rekoltesi için tahminini sıfır virgül altı milyon ton artırarak seksen dokuz virgül iki milyon tonluk rekor seviyeye çıkardığını bildirdi. Son zamanlardaki düşüşlere karşın buğday fiyatları halen yılbaşına göre yaklaşık yüzde yirmi üç artışla işlem görüyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.